Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 12. sınıflar ekonomi dersi 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini bir kez daha hatırlatalım istiyoruz. Rant nedir? Kısaca açıklayınızdaki ilk sorumuz, evet, basit bir tanım sorusu. Arkadaşlar rantın ne olduğu bizlere sorulmuş. Rant biliyorsunuz ki emek harcamadan elde edilen bir kazanım. Hemen yazalım arkadaşlar. Emek harcamadan elde edilen kazanımdır diyelim. Aslında bir diğer tanımı daha var ki onu da yazıyoruz. İktisatçılar tarafından diyelim. Evet, iktisatçılar tarafından ise aslında ilginç bir tanım var arkadaşlar. Doğanın getirisi olarak ifade ediliyor. Evet, ilginç bir tanım, doğanın getirisi olarak tanımlanır diyelim. Evet, faiz çeşitlerini yazınız kısmında, evet, faiz çeşitlerini de yazarsak arkadaşlar, evet, biliyorsunuz ki 6 çeşit faiz çeşidimiz var. Bunların birincisi banka faizleri, hemen herkesin aklına ilk gelen banka faizleri olduğunu birinci maddeye yazalım arkadaşlar. Evet, banka faizleri diyelim kısaca. Bir diğeri devlet faizleri. Diğeri mevduat faizleri. Diğeri tahvil ve bono faizleri. Bir diğeri kredi faizleri. Ve son olarak da gösterge faizleri olarak yazalım. Evet, bu şekilde gösterge faizinde hatırlattıktan sonra ücretin tanımına geçiyoruz. Arkadaşlar ücret nedir şeklinde kısa bir soru sorulmuş. Ücret deyince aklımıza hemen ne geliyor? Bir iş karşılığında, yaptığımız bir iş karşılığında aldığımız para değil mi? Hemen aklımıza gelen ifade bu. Bunları birkaç cümleye dökelim. İş gücünün kullanımı karşılığında, ücretin tanımındayız arkadaşlar. İş gücünün kullanımı karşılığında ödenen bedeldir. Evet. Kurum ve organizasyonlar tarafından devam ediyoruz. Kurum ve organizasyonlar tarafından çalışanlara ödenen Maaşlar, primler ve komisyonlar ücret kapsamına girer. Evet, kimin kime ne amaçla ödediği gayet açık. Ücretin tanımı bu şekilde arkadaşlar diyoruz ve geçiyorum diğer sorumuza. Evet, burada da bir ekonomi terimi olan SGP'nin açılımını yazınız şeklinde ifade var. Arkadaşlar SGP deyince aklımıza satın alma gücü paritesi geliyor. Biliyorsunuz ki ayrıntılı olarak tanımlanmış standart bir mal ve hizmet sepetinin farklı ülkelerdeki fiyat oranı olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Bunu da yazalım. Evet, SGP şöyle küçücük yazalım. Satın alma gücü paritesi demiştik. Ayrıntılı olarak tanımlanmış standart bir mal ve hizmet sepetinin farklı ülkelerdeki fiyat oranı olarak tanımlanır arkadaşlar. Evet, SGP'nin de açılımı ve anlamını bu şekilde hatırlattık sizlere. Peki trampa nedir ifadesi var. Evet, trampa biliyorsunuz ki arkadaşlar yine kelime anlamı olarak değişim anlamına gelen bir kavram bu. Özellikle gayrimenkullerin para karşılığı değil de birbiriyle değişimi için tapuda takas yapılmaları, takas edilmeleri durumu. Dolayısıyla onu da bir iki cümleyle halledelim. Kelime anlamı diyelim. Şöyle baştan alalım. Kelime anlamı değişim olan trampa gayrimenkullerin para karşılığı değil birbiriyle değişimi için tapuda takas edilmeleri anlamına gelir diyelim. Evet, trampa kavramının da ne olduğunu böylelikle bir kez daha hatırlatmış olduk sizlere arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzdayız. 6. klasik son sorumuz. Türkiye'de parayla ilgili kuruluşlardan 3 tanesinin adını yazınız şeklinde ifade var. Evet, Türkiye'de para deyince insanın aklına hemen SPK geliyor arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu. Öncelikle onu bir yazalım. Sermaye Piyasası Kurulu diyelim. Yani SPK diyebiliriz. Şöyle kısaca. Bir diğer arkadaşlar Borsa İstanbul. Evet, borsadan anlayanınız varsa ve oynayanlar varsa bilecektir. Borsa İstanbul kuruluşunu yazalım. O da BIST şeklinde ifade edilir kısacası. Ve bir diğeri Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu. Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu. Onu da BDDK şeklinde yazalım baş harflerine. Evet, kısaltması bu şekilde. Evet, Türkiye'de para deyince aklımıza gelen ilk 3 kuruluş diyebiliriz arkadaşlar. Evet, diğer ifademizdeyiz. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuzdaki ilk boşluğumuz bakalım neymiş? Ortaya çıkışına neden olan etkenler göz önüne alındığında enflasyon nokta nokta ve nokta nokta diye ikiye ayrılır. Evet, birincisi arkadaşlar bilindiği üzere talep, diğeri de arkadaşlar maliyettir. Evet, fosforlu bir kalemle yazdım. Gözünüzü almıyordur umarım. Evet, geçiyorum ikinci ifadeye. İkinci ifade nokta nokta ülkeler arasında yapılan mal ve hizmet alım satım işlemleridir ifadesi. Ülkeler arasında diyorsa bu dış ticarettir arkadaşlar. Onun için buraya dış ticaret yazalım. Malların insanlar arasında yer değiştirmesine nokta nokta denir ifadesi mübadele kavramıyla karşılanır. Onun için buraya mübadele yazalım. Bir yabancı paranın diğer bir yabancı para cinsinden değerini belirten kura nokta nokta denir. İşte bu kurda çapraz kurdur arkadaşlar. Buraya çapraz kur diyelim. Menkul kıymetlerin alınıp satıldığı yerlere nokta nokta borsası denir ifadesi adı üstünde menkul kıymetlerin alınıp satıldığı yere menkul kıymetler borsası denir arkadaşlar. Onun için buraya menkul kıymetler şeklinde yazalım. Ekonominin üretim kapasitesinin artıp daha fazla mal ve hizmet üretilmesi durumuna nokta nokta denir ifadesi de bahsettiğimiz ekonomik büyümeyi aklımıza getirir. Buraya da ekonomik büyüme diyelim.
Yedinci ifadede nokta nokta Türkiye'de para basma ve ihraç yetkisine sahip tek banka olmakla birlikte bu imtiyazı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden almıştır ifadesi. Bu görev ve sorumluluk sadece Merkez Bankası'ndadır arkadaşlar. Herhangi bir özel veya devlet bankası bunu yapamaz. Dolayısıyla buraya Merkez Bankası yazarak buradaki ifadeyi de dolduruyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar bir diğer bölüme. Burada da uluslararası ekonomik kuruluşlardan 4 tanesini yazın şeklinde bir ifade var ki hemen aklımıza neler geliyor. Uluslararası diyor ama dikkat edin arkadaşlar. Uluslararası dediği zaman hemen IMF dediğimiz Uluslararası Para Fonu geliyor. Dolayısıyla Uluslararası Para Fonu dediğimiz International Monetary Fund dediğimiz İngilizcesinin baş harfi zaten IMF, International Monetary Fund, İngilizce karşılıklarının baş harfleri olduğunda unutmayalım arkadaşlar. Bir diğer ifademize bakıyoruz. Dünya Bankası olarak hemen aklımıza geliyor. Buraya Dünya Bankası yazalım. Evet, Dünya Bankası World Bank olarak zaten onun da baş harfleri İngilizce VB olarak yazabiliriz. Bir diğer de arkadaşlar Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı. Onu da yazalım. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı. Evet, bunun da yine OECD dediğimiz OECD olarak ifade edilen kısaltılmışını yazalım ve son olarak da Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı. Onu da yazalım. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı diyelim. Evet, bunu da yine şöyle United Nations diye devam ediyor. UNCTAD şeklinde ifade edilen bir kısaltılmışı var arkadaşlar. Evet, bu uluslararası ekonomik kuruluşlardan aklımıza gelen 4 tanesiydi. Geçiyoruz arkadaşlar doğru yanlış bölümüne. Evet, burada da doğru yanlış bölümünde ilk ifademiz bakalım doğru mu yanlış mı? Arkadaşlar birinci ifadede banknot basma ve paraların dolaşımını sağlamak bankaların yaptıkları hizmetler arasında yer alır ifadesi yanlış arkadaşlar. Bakın bankaların yaptıkları, bütün bankaları kastediyor. Bu bilgi sadece Merkez Bankası'na ait olan bir bilgi. Dolayısıyla yanlış diyeceğiz. Mevduat vatandaşların <coughs> bankalara yatırdıkları para. Evet.
Bankada paranız varsa işte biz ona mevduat diyoruz arkadaşlar. Onun için bu bilgiye doğru diyelim. Üretici fiyat endeksi yani üfe fiyat artışlarının makul bir seviyede tutulmasıdır ifadesi değil arkadaşlar. Maliyet enflasyonunu gösterir. Dolayısıyla bu bilgiye de yanlış diyelim. Fiyatlar genel düzeyinin sürekli hızlı olarak yükselmesine enflasyon denir ki enflasyonun tanımı da budur. Onun için bu bilgiye de doğru diyelim. Avrupa Komisyonu, Avrupa Birliği Yürütme Organı. Evet, Avrupa Birliği'nin yürütme organının Avrupa Komisyonu olduğunu da biliyoruz. Onun için bu bilgi de doğru diyelim. Faiz, üretim ve değişim konusu olan çeşitli mal ve hizmetlerin hesaplanmasında ortak bir ölçü, bir hesap birimidir. Ortak ölçü ve hesap biriminin faiz değil, para olduğunu ifade edelim arkadaşlar. Burada faiz denmiş. Burada para yazsaydı cümlemiz doğru olacaktı ama faiz kelimesiyle karıştırılmış. Dolayısıyla cevabımızın yanlış olması gerekiyor. Ekonomik büyüme ülkenin gayri safi yurt içi hasılasındaki artış anlamına gelir ifadesi aynı şekilde doğru kabul ettiğimiz bir bilgi arkadaşlar diyoruz ve geçiyoruz çoktan seçmeli sorulara. Ulusal paraların birbirlerine dönüştürülmesini sağlayan piyasaya ne ad verilir ifadesi bahsettiğimiz ifadenin arkadaşlar döviz piyasası olduğunu biliyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği. Hane halkının tüketim harcamalarında yer alan mal ve hizmetlerin belirli zaman aralıklarında fiyatlarındaki değişmelere ne denir ifadesi arkadaşlar tüfe olarak karşımıza çıkıyor. Onun için buraya tüfe C seçeneğini işaretleyelim. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi ihraç ettiğimiz ürünler arasında yer almaz? Evet, yer almaz ifadesi fındık var, üzüm var, zeytin var, pamuk var ama kahve bizim ihraç ettiğimiz ürünler arasında değil. Çünkü ana üretici ülkelerden biri değiliz. Onun için cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar bu soruda. Evet, videomuzun son 4 sorusu diyelim. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Avrupa Birliği kurucu üye ülkeler arasında yer almaz ifadesi? Bakalım hangisiymiş? Evet, Almanya var, İngiltere var, İtalya var, Belçika var ama Libya biliyorsunuz ki Kuzey Afrika'da, dolayısıyla Avrupa ile alakası yok. Cevabımız Edirne seçeneği arkadaşlar bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi paranın özelliklerinden değildir ifadesi, dikkat edelim, değildir arkadaşlar. Evet, taklit edilememe. Parayı taklit eden korsanlar hemen ertesi gün basıyorlar parayı biliyorsunuz. Bölünebilirlik özelliği, genel kabul görme, dayanıklılık, taşınabilirlik var ama taklit edilememe gibi özelliği yok maalesef, taklit ediliyor arkadaşlar paralar. Aşağıdakilerden hangisi istihdam çeşitlerinden değildir? Evet, istihdam çeşitlerini arkadaşlar biliyoruz ki tam istihdam var.
Eksik istihdam var. Kayıt dışı istihdam var ama seçmeli istihdam diye bir şey yok. Bu seçmeli bir ders değil ki. Onun gibi insan aklına hemen o çağrışım geliyor ama seçmeli istihdam diye bir istihdam çeşidi yok. Onun için cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar bu soruda. Diğer sorumuzdayız. Parayı ilk olarak hangi uygarlık bulmuştur? Konumuz madem ekonomi, konumuz madem para, biraz da tarihe gidelim istedik. Sümerler değil, Babiller, Asurlar, Osmanlı değil, Lidyalılardır arkadaşlar parayı bulan ilk devlet. Dolayısıyla o zamanki kral yolunu da yapan yine Lidyalılardı. Parayı buldum, yolu yaptırdım mantığında. Evet, bu da genel kültür olarak videomuza eklenmiş bir soruydu diyoruz. Ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.